Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sektörümüzün profesör, profesyonel seslerinden Sayın Feza Yılmaz yanımızda. Feza Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. İyiyim.
Sizleri gördük, biz de çok iyi olduk.
Sağ olun.
Ee, bugün sizlere bizim hazırladığımız birkaç soru var. İsterseniz birinci soruyla hemen başlayayım.
Hemen başlayalım.
Ee, on üç yıllık bir geçmişi olan kariyerinizden sonra kendi şirketiniz Yılmaz Proses Teknolojilerini kurma nedeniniz nedir?
Aslında otuz yıllık kariyer. Sadece geçen on üç yılı kendi şirketim. Kurma sebebim de bazı şeyleri yapmazsam gözüm kapalı giderim diye düşündüm. kırk yaşında kendi şirketimi kurup daha önce çalıştığım şirketin bazı ürünlerini burada yapmayı hayal ettim. kırk bir yaşında kurdum. Yani bir, bir iki sene gecikme oldu. Ama esas dert oydu. Yani bunları yapmalıyım diye düşündüğüm için yaptım.
O zaman hemen vakit kaybetmeden ikinci sorumu soruyorum. Ee, kariyerinizde keşke bunu yapmasaydım dediğiniz bir şey var mı?
Yok.
Ee, bu <laughs> net bir cevap oldu.
Ya şöyle söyleyeyim, kariyerimde acaba şunu beklese miydim, ne olurdu diye düşündüğüm şeyler var. Ama onları düşünmediğim ve değerlendirmediğim için bugün mutluyum. Mesela en son çalıştığım şirketten on yedi sene çalıştıktan sonra ayrılmayı düşündüğümde şirketin çok kritik bir elemanı, Senior Vice President'ı, bekle geliyorum demişti. Onu bekleseydim çok farklı şartlar sunacağına emindim. Ama gel ama konu benim ayrılmam olacak diye cevap verdim. Hep onu düşünürüm. Acaba bekleseydim ne olacak <laughs> diye ama imkan vermedim.
Ee, gerçekten yaptığınız çok büyük bir başarı kendi şirketiniz adına. Ee, soruyu şimdi şirketiniz için biraz soracağım. Ee, şirketinizi kurarken sizi en çok zorlayan durum ne olmuştur?
Parasızlık. Ben bu şirketi kurduğum zaman O dönemki eşim bizim paramızı o tutuyordu. Yani bildiğimiz tek şey parayı kazanıp eşimize vermektir. Al sen bu parayı da çocukların yemeği, giysisi hallet dersin. Kendine para almazsın. Bizim bildiğimiz tipte. Fakat ben bu şirketi kuracağım zaman o zamanki eşime artık şirketi kuruyorum, şu biriktirdiğimiz parayı ver dediğim zaman bana toplam paranın beşte birini vermişti. E geri kalan dedim, hani bununla nasıl şirket kuracağız? O da onlar çocuklarım ve benim hakkım deyip onları bana vermemişti. O parayla da ben e, o zaman Nissan Qashqai'yi almıştım. Nissan Qashqai'nin bir bölü üçünü alacak kadar param vardı ben bu şirketi kurduğumda. Ee, onun bir bölü üçünü bir arkadaşımdan borç aldım, bir bölü üçünü de kredi çektim. Hani bugün Nissan Qashqai kaç liradır bilmiyorum da diyelim iki milyon lira. Ben bu şirketi kurduğumda bugünün parasıyla yedi yüz bin liram vardı. Zannediyorum iki yüz bin dolar mı ediyor? Ya da yirmi bin dolar mı ediyor? Hesaplayamıyorum.
Ee, peki şey dediniz, e, maddi kaynaklardan dolayı en çok zorlandığım kısım dediniz. Peki asıl bir zorlayıcı kısım daha olabilir. E, şirketinizin network'ü. Onu nasıl sağladınız ve bir soru daha geliyor hemen arkasından. Gelecekteki kendi işini kurmak isteyen mühendis adaylarına ne gibi tavsiyeniz olur?
Şimdi şöyle, kendi işini kurmak şu demektir. Çok konforlu giden bir seyahat gemisinden, işte içinde yüzme havuzu olan, müzik salonları olan, dört beş tane restoranı olan bir gemiden okyanusun ortasında soğuk denize atlamak gibidir. Herkes yapamaz. O konforu bırakamaz, o riski alamaz. Bunu yapmanız için ya işsiz kalmış olmanız lazım, evet her alternatif bitti demeniz lazım. Ya da biraz deli olmanız lazım. Network sorusuna gelince de ben profesyonel olarak işte Svedala Metso şirketlerinde toplam on yedi sene çalıştım. Ve bu on yedi yıl içerisinde hiç başka bir şirkette çalışıyormuş gibi çalışmadım. Gene kendi şirketimde çalışıyormuş gibi çalıştım. Çok iyi şirketlerdi ve o imkanları sağlıyorlardı ve ben de elimden geldiğince katkı sağladım. O on yedi senede kimseyi kırmadım, üzmedim, bilerek kimseyi kandırmadım, yalan söylemedim. Ve zaten o network, yani o güven o süreçte oluşmuştu.
Ee, peki, e, kısacası bize ürettiğiniz proses ekipmanlarından ve Ar Ge çalışmalarınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii şimdi benim daha önce çalıştığım şirket kırma, eleme, öğütme, bir takım zenginleştirme ekipmanları üretiyordu. Fakat hidrometalurji prosesine girmiyordu. Yani siyanür altın liçi işine girmiyordu. E, ve o eksikti o şirkette. Ve ben mezun olur olmaz, e, şirketten ayrılır ayrılmaz e, Amerika'da çok büyük bir maden fuarı vardır. Minex diye Las Vegas'ta. iki bin on iki yılında oraya gittim ve Scotia International of Nevada şirketini buldum. Ve o şirket çalışanlarına ben sizinle korporasyon yapmak istiyorum dedim. Daha yeni kurulmuş bir şirkettik. Hiçbir şeyimiz de yoktu. Ama özgüven vardı. Beş dakika bekle dediler ve karşıma çok iri yarı bir adam çıkarttılar. Michael Drozd. Ben sizinle korporasyon yapmak istiyorum, al sat yapmak istemiyorum. Ben şuraya kadar biliyorum ama bunları bilmiyorum dedim böyle yukarı bakarak. O da bana okey dedi. <laughs> Ee, ve Metso Minerals'ın ürettiği her şeyin üstüne bir de hidrometalurji bilgi birikimi koydum.
Ee, peki, bugüne kadar yaptığınız en büyük proje nedir?
Azerbaycan'daki Çovdar projesidir.
Ee, peki bu soruyu da aslında çok isteyerek soruyoruz. Sektörde sizi rakiplerinizden ayıran en önemli özelliğiniz nedir?
Yani bizim yaptığımız kapsam, ben bu şirketi kurarken kafamdaki şey hem mühendislik hem ekipman üretimi hem de bunun inşasını yapan bir şirketin eksikliğiydi. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da eksikliğiydi. Ve bu üç grup arasında, yani üç iş grubu arasındaki o sorunlardı. Yani mühendisi yapan bir sorun yapıyor, ekipman üreten bir sorunun parçası oluyor, kurulumu yapan şutu yanlış takıyor falan filan. Ve bunlar hep aralarında yok senin kabahatin, benim kabahatim, bir takım sürtüşmeler oluyordu. Dedim ki bir şirket kurayım ve hepsi bizim sorumluluğumuz olsun. Yani bütün hataları biz yapalım, çözüm de bizde olsun. Zannediyorum fark budur. Bence anahtar teslimi, cevher hazırlama ve hidrometalurji tesisleri kuran çok fazla firma bulamayabilirsiniz Türkiye'de ve dünyada. Bir de tam anlamıyla bir rakibimiz var diyemem. Mesela pompada var, flotasyon selülünde var, e, hidrometalurjide var. Ama hepsinde bir rakibimiz yok bizim. Ve bir projeye oturduğumuz zaman biz Yani cevher olup borunun içinden akabiliyoruz. Onlara söyleyebiliyoruz. Şurada sorun yaşayacaksınız, burada sorun yaşayacaksınız. Çünkü ben mineral cevher hazırlama mühendisiyim. Ve cevher hazırlama mühendisi olarak mühendislik ve ekipman üretiyorum. Benim bildiğim başka cevher hazırlama mühendisi olup da makine üreten kimse yok. Makine mühendisidir, inşaat mühendisidir. Um, ya da sadece construction yapıyordur, ekipmanları toplayıp bir şey üretmiyordur. Biz hem mühendisliğini hem de ekipmanlarının büyük bir kısmını üreterek bu oyuna girdik ve montajını da yapalım dedik. Çünkü doğru yapabileceğimizi biliyoruz. Bir örnek vereyim. Mesela firma elek satar ve der ki altındaki yükler bu. Bu kadar. Ama size altındaki çeliği çizmez. Altındaki betonu da çizmez. Ona nasıl ulaşacağını merdivenleri de çizmez. Biz dedik ki hem elek yapalım, hem altının betonunu, hem çeliğini, hem yürüme yollarını oranın deprem yüküne göre doğru olarak tasarlayıp anahtar teslimi yapalım dedik. E Finlandiyalı ne bilsin Türkiye'deki deprem yükünü? Hiç girmez. Tehlikelidir de. Farkımız galiba bu.
Teşekkür ederiz. Ee, son soruma geçiyorum. Ee, son sorum biraz da ülkemizdeki madencilik için, gelecekteki madencilik için aslında. Ee, sizce madencilik sektörünün gelecek dönemlerde ülkemiz ekonomisi için nasıl geri dönüşleri olacaktır? Ve size göre geleceğin madenciliği nasıl şekillenecektir? Bu tabii ülkemiz için özellikle.
Ya şimdi Türkiye'de madencilik biraz hep e, mazeret bulan, hep özür dileyen bir sektör konumunda. Bir defa bundan çıkmak lazım. Biz de herhangi bir sektör kadar çevreyi kirletiyorsak çevre mühendisleri düzeltmeli. Halk da bunu denetlemeli. Bir de Türkiye'deki durum, madencilik deyince ocaklar da işin içine giriyor. Taş ocakları. Açıkçası ayrılması lazım. Taş ocağı madenciliği ile altın madenciliği ya da metalik mineraller ayrılması lazım. Ee, ve çevresel olarak e, kendimizi sürdürülebilir bir şekilde ifade etmemiz lazım. Yani neden boya sektörüne giden siyanür sorun olmuyor da maden giden, sektörüne giden siyanür sorun oluyor? Boya sektöründekiler bisiklet bilmem ne yapan, araba jantı yapan kendini bu kadar ifade etmek zorunda kalıyor mu? Yok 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 biz çevreye bir şey yapmıyoruz gibisinden. Bizde bu var. Oysa çetini aldığın, bir sürü izinlerini aldığın, halkın denetleyebildiği bir iş yapıyorsun. E neden böyle bir suçlu pozisyonunda ya da psikolojisinde giriyoruz? Ee, ülke madenciliği için de bence yani bakıldığı zaman çok güçlü bir teknik kapasite vardır bu ülkede.
Ki belli yani bütün dünyaya biz teknik işler yapıyoruz. Sadece maden sektöründe değil. Bugün mesela Afrika ülkelerine gidin. Muhakkak bir otoyolu bir Türk firma yapıyordur. Havaalanını bir Türk firma yapıyordur. Hızlı treni bir Türk firma yapıyordur. O kadar güçlüdür ki Türkiye özel sektörü. Sadece politik şeylerden şans bulamayabilir falan belki. Ama teknik olarak çok güçlüyüz eşit şartlarda işe girdiğimiz zaman. Ve Türkiye'de de biraz işte mesela bugünün konusu nadir toprak elementleri. Biraz üstüne gitmek lazım. Devletin biraz da işin üstüne gitmesi lazım. Size sadece bir örnek vereyim. <clears throat> Daha önce çalıştığım şirketin ismini de vereyim, Metso. Yanlış bilmiyorsam yüzde onu Finlandiya borsasında Finlandiya hükümetine aittir. Ve Finlandiya hükümeti bütün üniversiteleri o şirketin Ar-Ge'si için kapılarını açmıştır. Bize kim hangi kapıyı açtı?
Dileriz ki ülkemiz için madencilik sektörü en iyi şekilde ilerler ve e, ülke ekonomimize en güzel katkıyı sağlar.
Tabii biz üstümüze düşeni yapıyoruz. En son kurduğumuz fabrikanın adını akademi kurduk. Test rigleri, finite element analizler, akışkan mekaniği programları ve bunlara dayalı ekipman üretimi noktasında. E, açıkçası bunları yaptıktan sonra da üniversiteden sizin gibi öğrencileri çağırıp orada test riginin başında bunları size anlatmak istiyoruz ki sanayi eğitim e, şeyi kopukluğu giderilsin. Öğrendiğiniz şeylerin aslında öğrenme sebebinizin not almak değil de bir işe yaradığını anlamış olmanız ki anlamlı olsun öğrendiğiniz şeyler. Ee, o sebepten adını akademi koyduk ve sabırsızlıkla o test riglerini devreye alıp onların üzerinde o dediğim programlarla, simülasyonlarla ekipmanları tasarlayıp bunların gerçek anlamda ne işe yaradığını, şu an okuduğunuz konuların ne işe yaradığını sizlere göstermekte hedefimiz. Bütün artı değer ürettiğimiz her şeyi buna yatırıyoruz. Umarım birileri yönetici kadrosunda ya da devlet kısmında bunları görür, bu faaliyetleri ve bizim teşvik diye gidip uğraşacağımıza onlar bize döner. Ya galiba sen ülke için faydalı şeyler yapıyorsun, biz sana ne yapabiliriz diye sorar belki bir gün inşallah.
İnşallah.
Ee, Feza Bey, sorularımız bu kadardı.
Hı?
Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Bizlere e, bilgi birikimlerinizi paylaştığınız için, bizlere bu sektör için daha da aydınlattığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz bölümümüzün adına.
Ben teşekkür ederim davetiniz için ve bu söyleşi için çok memnun oldum.
Biz teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sayın Feza Yılmaz'a da tekrardan teşekkürlerimizi sunar. İyi keyifler dileriz.